Sizler Gel efendim. Ha doğru doğru tamam. O ilaflar.
Ben ustam'a müsaade isteyeyim. Ustam oraya müsaade etse ben çaylarımızı doldurayım.
E, malzemeden bunun fayın kapatılan kısmından örneklerimizi alıyoruz. Dolayısıyla bak burada kısmı zaten şurada olarak görünüyor. Ve şuradan. Fay burada tabii ki birden fazla kola ayrılıyor ama bizim için ana kol önemli. Görüyoruz değil mi?
Evet hocam.
Yani kestiği malzemeden örnek alacağız ve bu fayı örten malzemeden örnek alacağız.
Evet. Hı hı.
Şöyle bir fay sınırımız var. Yine bu kolları. Evet. Evet. Tamam. Sen birazcık şu altındaki aynen yani şuradaki malzemeden de alabiliriz.
Malzeme olan değil mi? En yeni malzeme lazım. Evet.
Sonuçta kırıkların içine dönen kısım olacak. Minerallerin ışığı kapma durumu bizim için önemli.
iki bin on ikiden itibaren başlayan bir süreç bu. Ee, son yaşadığımız Kahramanmaraş depremlerinin ardından da hızlanan bir proje kapsamında buradayız. Türkiye Paleosismoloji Projesi. Bu yaklaşık yirmi beşin üzerindeki kurumdan yüzün aşkın, yüzü aşkın bilim insanının çalıştığı çok büyük bir proje. Hatta dünyanın en büyük paleosismoloji projesi diyebiliriz. Paleosismoloji projesi deyince ne anlıyoruz? Fayların geçmişine bakarak ileride nasıl deprem üretecekleriyle ilgili bir yaklaşım gösteren bir bilim dalı paleosismoloji. Dolayısıyla burada özellikle üç tane bakanlığımız, İçişleri Bakanlığı, Enerji Bakanlığımız, Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın olduğu TÜBİTAK'ın desteklediği bir KAMAK projesiyle dokuz Eylül Üniversitesi'nin yürütücülüğünde Bozova Fayı'nı çalışıyoruz. Neden Bozova Fayı'nı öncelikli olarak aldık ve çalışıyoruz? Bu önemli çünkü Atatürk Barajı'na yakın bir fay. Evet, uzunluğu itibariyle elli elli beş kilometre bir fay, yediye varan bir deprem üretebilir ama Atatürk Barajı'na etkisiyle ilgili önemi var. Dolayısıyla biz öncelikli olarak Bozova Fayı'yla ilgili öne çekerek bu fayın geçmişini anlamaya yönelik bilimsel çalışmalar başlattık bir sene boyunca. Burada da yaklaşık olarak bir aydan beri çalışıyoruz. beş tane farklı alanda bizim hendek dediğimiz kazılar yaparak fayın içine bakarak o fayın deprem tarihçesiyle ilgili veriler elde ediyoruz. Bu projenin sonucunda sekiz ay dokuz ay sonra bu tarihlemeleri de yaptığında, laboratuvar çalışmaları da bittiğinde biz bu fayla ilgili çok daha fazla bilimsel veriye sahip olacağız.
Gibi yap. Ben de o arada Yürüyormuş gibi yapalım Dorukhan'la.
Tabii hocam.
Şimdi nerede? Heh.
Atatürk Barajı'nın bentini kesmiyor bu fay. Yani bunu bilinçli mi yapıldı, bilinçsiz mi yapıldı o çok önemli değil ama en azından bendi kesen, çünkü depremde iki tane hasar oluşuyor. Bir tanesi yüzeyi yırtılması, bir tanesi dalgadan kaynaklı hasarlar. Dolayısıyla biz en azından Atatürk Barajı'nın bendini kesen bir fay e, riskinden kurtulmuş durumdayız. En azından onu söyleyebiliriz. Tabii Bozova fayı kırılırsa Atatürk Barajı'nın bendi ve özellikle havzanın güneyiyle ilgili bir baskınla ilgili bir tehlike olur mu? Bu çalışmanın sonunda yapılacak çalışmalarla o ortaya çıkartılacak birazcık daha. Ama e, Atatürk Barajı önemiyle özellikle Bozova Fayı öncelikli fay olarak ilan edildi.
Tamam değil mi? Her şeyi
Tamam hocam anlaşıldı.